Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Köfte yapıyordum. Sizler unutuvermişim bak. Sulu köfte. Bu düğünün içinde iki bardak düğü, iki yüz elli gram kıyma var, bir yumurta, iki kaşık un, bir kaşık salça, pul biber, toz biber, karabiber, biraz maydanoz. İyicene yoğurdum. Azıcık sıvı yağ döktüm böyle böyle bak. Aynı çiğ köfte gibi yoğuruyorum bunu iyicene böyle. Sonra da alıyorum elimde böyle sulu köfte edeceğim bunu bak. Çok güzel oluyor, hiç erimez bu. Ama iyi yoğuracaksınız. Bir tane soğan rendeledim içine. Size vereceğim ay arkadaşlarım, unutmuşum. Görüyor musun canlarım? Yükselin ev yemeklerini takip edin. Erik erik bak, daha eriği var. Yemek isteyen buyursun. Yazdan turşusunu kurdurduk, şimdi çıkardım. Yan oldu kamera niye şey?